Merhaba, bu videoda sizlere İzmir Seferihisar'da gerçekleştirilen inhibitör testinden bahsedeceğim. İzmir Seferihisar CM3 kuyusunda inhibitör testleri tambur üzerine sarılan 8 mm çaplı inhibitör borularının önce 250 metre ve daha sonra 160 metre derinliklere indirilmesiyle gerçekleştirilmiştir. Dozaj grubu, inhibitör karıştırma tankı, dozaj pompası, vinç, dozaj boruları ve salmastra kutusundan ibarettir. Örneklemelerde homojenliği ve eşit şartları sağlamak için dozajlama esnasında su örnekleri savaktan alınmıştır. Örnekler içinde muhtemel kabuk parçalarından kaçınmak için alınan su örnekleri süzgeç kağıdı ile süzülmüştür. CM3 kuyusunda uygun inhibitör basma derinliğinin bulunması amacıyla dozajlama 250 metre derinlik ve 160 metre derinliklere yapılmıştır. CM3 kuyusunda gerek 250 ve gerekse 160 metrelere yapılan inhibitör basımlarında kaydedilen teknik bilgiler çizelge 2 ve çizelge 4'te göründüğü gibidir. Yapılan inhibitör enjeksiyonu, kuyu akışkanının atmosfere açıldığı noktadaki inhibitörsüz referans kimyasal özellikleri ile inhibitörlü kimyasal özellikleri kıyaslanarak inhibitörlerin kuyu içinde ve dışında gösterdiği performanslar saptanmaya çalışılmıştır. Özellikle akışkanın kuyu içinde kabuk oluşumunda harcanan TDS içeriği, kalsiyum, magnezyum, T alkalinite, iyon değerlerindeki artışlar ve pH değerlerinde meydana gelen değişiklikler inhibitörlerin performans tespitinde önemli referanslar olarak ele alınmıştır. Fosfor pentoksit analizleri, inhibitörün hedeflenen düzeyde akışkana homojen bir şekilde karışıp karışmadığının bir ölçüsüdür. Performans saptamasında bütün parametreleri grafiğe dökme olanağı yoktur. Bazı parametreler çizelge bazında değerlendirilmiştir. İnhibitör konsantrasyonlarına karşı kalsiyum magnezyum konsantrasyon grafikleri çizilerek inhibitörler teker teker değerlendirilmiştir. Sahada denenen inhibitörlerden biri C1 kodu ile adlandırılan inhibitördür. Bu inhibitörün basılması sırasında herhangi bir pompalama problemiyle karşılaşılmamıştır. Çizelge 5 ve şekil 6'da görüldüğü üzere dozajlamaya 19,6 ppm ile başlanmış, 5,36 ppm ile bitirilmiştir. Dozaj konsantrasyonuna karşı ortaya çıkan kalsiyum magnezyum değerlerinde maksimuma yakın değerler elde edilmiştir. Çizelge 2 ve şekil 4'te de görüldüğü gibi maksimum kalsiyum magnezyum değerleri 8 ppm inhibitör konsantrasyonu ile elde edilmiştir. Yani bu inhibitörden 1 ton akışkana yaklaşık 8 ppm inhibitör vermek yeterli olmaktadır. Bu inhibitörle net kırılma noktası elde edilmiştir.
B1 kodlu inhibitör 250 metre enjeksiyonda olduğu gibi 160 metre enjeksiyonla kabuklaşma yine yaklaşık 8 ppm ile önlenebilmiştir. Dozaj pompasında oluşan performans düşüklüğüne bağlı olarak inhibisyona 13,16 ppm ile başlanmış, 4,61 dozaja kadar inilmiştir. B1 kodlu inhibitörünü 250 metreden itibaren yüzeye taşıdığı kimyasal madde miktarı ile 160 metreden itibaren yüzeye taşıdığı madde miktarı birbirinin aynıdır. Basmada herhangi bir problemle karşılaşılmamıştır. Ancak dozaj pompasının performansında yaşanan düşüş nedeni anlaşılamamıştır. B1 kodlu inhibitör ile elde edilen kabuklaşma kırılma noktası oldukça nettir. Korozyon. Jeotermal üretim ve uygulamalarda bütün korozyon çeşitlerine rastlamak mümkündür. Çünkü jeotermal akışkanlar korozyona sebep olabilen bütün iyon ve bileşikleri içerirler. Jeotermal akışkanlarda bulunup korozyon etkisi yaratan iyon ve bileşiklerin başında erimiş oksijen, karbondioksit, hidrojen iyonu, klor iyonu, hidrojen sülfür, amonyum bileşikleri ve sülfat iyonları gelmektedir. Her türlü korozyona mukavim materyalden yapılmış boru ve jeotermal uygulamalarda kullanılan aygıtlar bulmak mümkün değildir. Paslanmaz çelik ve deniz sınıfı paslanmaz çelik alaşımlarının malzemeleri jeotermal akışkandan ileri gelen korozyon çeşitlerine mukavim oldukları bilinmektedir. Plastik malzemeler her türlü korozyona çaredir. Ancak maalesef jeotermal kullanımlarda karşılaşılan yüksek sıcaklık ve yüksek basınç şartlarına uygun değildir. Bu yüzden jeotermal uygulamalarda kullanılan çelik malzemeleri korozyondan korumak için kabuklaşma inhibitörü ile birlikte korozyon inhibitörü kullanılmasında fayda vardır. Piyasada hem kabuklaşma hem de korozyonu önleyen inhibitör kombinasyonları mevcuttur. Belli bir ortam içinde bulunan bir metalik sistemin korozyonunu önlemek veya korozyon hızını azaltmak üzere alınacak önlemler 3 ana grup altında toplanabilir. Elektrokimyasal yöntemler: katodik koruma, anodik koruma. Kimyasal yöntemler: İnhibitör kullanımı, ortamın kimyasal bileşimlerinin değiştirilmesi. Boya ile koruyucu kaplama. En çok kullanılan elektrokimyasal yöntem katodik korumadır. Bu yöntemle korozyona uğrayan yapının potansiyeli kontrol edilerek metal termodinamik olarak stabil hale getirilebilir. Koruyucu kaplamalar, özellikle organik boyalar, korozyonu önlemek amacıyla kullanılan en basit ve en ucuz yöntemdir. Korozyon inhibitörleri de bu alanda çok kullanım alanı bulunmaktadır. Kabuklaşmada olduğu gibi korozyonu önlemede de çok çeşitli inhibitörler vardır. Kabuklaşma ve korozyon inhibitörleri. Piyasada bulunan kabuklaşma inhibitörlerinin kökenleri 5 ana kimyasal grup altında toplanabilir.
Aminofosfonatlar, amino alkol fosfat eterleri, sodyum poliakrilat polimerler, polikarboksilik asit, organik fosfatlar. Kabuklaşmada kullanılan bütün etkili inhibitörler az önce sıraladığım 5 ana grup kimyasaldan türetilmektedir. Bu inhibitörlerin kabuklaşmayı önleme mekanizmaları birbirinden farklıdır. Fosfat ve fosfonat kökler bileşik oluşturmak ve eşik görevi yaparak, akrilat köklü olanlar kristal büyümesini önleyerek ve amino gruplu olanlar metal yüzeyi üzerinde film oluşturarak kabuklaşmayı önlerler. Korozyon inhibitörü olarak kullanılan başlıca kök kimyasal maddeler kısaca şöyle özetlenebilir. Sodyum kromat, sodyum fosfat, sodyum nitrit, sodyum hegzametafosfat, sodyum molibdat, organik fosfonik asidin çinko tuzları. Sonuç ve önerilerde ise enerjiye duyulan gereksinim her geçen gün katlanarak arttığını bilmekteyiz. Bu gereksinim ucuz ve yenilenebilir enerji kaynaklarının sorunlarını çözülerek acilen devreye sokulmasını zorunlu kılmaktadır. Yüksek karbondioksit içermeleri nedeniyle elektrik üretimine uygun sahalarımızın en büyük sorunlarından biri kabuklaşma problemidir. Kabuklaşmayı önlemenin birçok yolu vardır. Bu yollardan en etkilisi inhibitör kullanımıdır. Bugün birçok jeotermal sahamızın inhibitör uygulamaları sayesinde verimli bir şekilde elektrik üretimi ve ısıtmacılıkta kullanılmaktadır. İnhibitörlerin kabuklaşmayı önleme performansı sadece inhibitör kalitesine değil, aynı zamanda işletme koşullarına da doğrudan bağlıdır. Akışkanın ani basınç düşüşlerine, gaz kaçaklarına ve yüzeyde ikinci flaşlara meydan verilmemelidir. Bazik karakterde olmaları dolayısıyla korozyon, ülkemiz jeotermal sularının kullanımlarında büyük bir problem teşkil etmektedir. Piyasada hem kabuklaşmayı ve hem de korozyonu önleyebilecek çok sayıda inhibitör mevcuttur.